Merhaba arkadaşlar.
Hadi beş saniye. <laughs> Başla başla başla. Ben ben de konuşurum.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Başladı mı?
Başladı.
O zaman sen konuş.
Başlat.
Yemek yiyordum, bir anda şey oldu. Oğlum başladım. Fall ne?
Fall
Duvar mı bu?
değil. Fall. Aş düşmek.
Ha.
Blok mu düşüreceğiz aşağı, ne yapacağız?
Sen sözlük vardır senin telefonda, bir baksana.
Sildiydim ben.
Allah kahretsin.
Bir dakika, Google Translate'e gir. İnternet. <laughs> İyi, Google Translate'e çıkmış. Şuraya fall. Şeyde yapılıyor. Yapsana. Düşük. Ben de <laughs>
Neymiş?
düşmek.
O ne be? Ben kafadan yine bir şeyler yapıyorum abi.
Ben ev yapacağım. <laughs>
<laughs> O ne?
Evet, Batuhan'la ev yapma keyif.
<laughs> Botan üç bölümdür ev yapıyor lan.
<laughs> Hayatımdaki ilk defa ev yapıyorum. <laughs>
Adam hayatında ev yapıyor. Bu ne şimdi? Ben bunu kendime sorgulamak istiyorum. Yaptığım şey nedir?
Ben parkur yapıyorum. <laughs> Sonra o parkuru yapmaya çalışacağım. <laughs> Ben şaka mı parkur yapıyorum.
<laughs> Ben lav yaptım. Üstüne bir tane Steve yapacağım. Aşağı düşecek.
He, yaparsın sen.
Evet, biraz zor olacak ama olsun. Neyse. Sallamasyon bir şeyler yapacağım artık.
Sallama.
Bu benim misyon.
Yok.
<laughs>
Oha, ha, yetmiş beş F P S'e gidiyorum ya. Şaka şaka. Bepes.
Şu an ben Steve yapıyorum.
Kes king modu olsa. Doğru değil mi?
Evet, Steve'im yakıyor.
Sal bro. <laughs> Beni yap oraya. <laughs> Dur.
Ne?
Beni yap oraya.
Sen zaten Steve'sin. Ama yanım, yanımda olman lazım.
İşte T P A <laughs> Razgard.
<laughs> Yok artık.
Arkadaşlar biz bu oyunu bu builder'ımızın iyi olduğundan değil de yani eğlencesine, aynen Batuhan dediği gibi.
Eğlencesine oynuyoruz. Eğlencesine.
<laughs> Zevkli oluyor, kazanmayı oynamıyor. Sonuçta bizim builder'ımız iyi değil yani. <laughs> Sadece zevk.
<laughs> Zevk. <laughs> Hayattan zevk almaya bak.
Zevk. Abi ya bu nasıl bir Steve? Allah'ım ya.
Oğlum ben parkur yapıyorum.
O da güzel ya.
<laughs> Bitince parkuru en baştan yapacağım.
İşsiz işte.
Hah, yeter bence bu kadar.
Ben Steve yaptım. Bak şimdi. <laughs> Görev.
Sonra chest.
Allah drop yedim. Atma atma sakın atma. Ha, güzel. Abi çok komik ya.
Ay. <laughs>
Ayrılsak.
Tamam.
Aa daha çıkamıyor mu? Eyvah.
Bir dakika kaldı lan. Benim daha bitmedi.
Sen ne? <laughs> Benim de bitmedi. Steve. Creeper mı yapsaydım ya? Keşke Creeper yapsaydım.
Creeper patlıyor. <laughs> Komutla Creeper'ı patlat. <laughs>
Ola, doğurabiliyoruz ha Creeper.
Öyle mi?
Tabi. Creeper şeyi yumurtasıyla doğurabiliyor.
Oha.
<laughs>
<laughs> Yumurta mı Creeper çıkar? Creeper, Creeper mı?
otuz bir saniye kaldı. Şu önünü kapatsam yeter ya.
Yumurta Creeper çıkar, Creeper yumurtadan çıkar. Evet, bu soruyu <laughs> Hatipoğlu cevaplıyor.
Sonra Creeper koyacağım kafasına üç tane. Ya koyulmuyor. Çükünün üzerine koyacağım. <laughs> Yine çük yaptım abi ya.
Chest. Abi tam chest koyacaktım.
<laughs> Benim çok komik oldu ya. Ha bak benimki ha değilmiş. Bu ne ben peki bu ne ben bunu anlamadım.
<laughs>
Bir. My eyes are bleeding.
Ez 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 ez.
Aynen bende de öyle çıkıyor. Kazma amca tek pek olduğu için.
Ez ne? <laughs> Oha.
Ezik. Oha adam ne yapmış lan? Çalışmış.
Ben yine bir veriyorum.
<laughs> Ben de.
<laughs>
Ben bir tek sana veriyorum, bir de kendime veriyorum.
Aynen.
Bu kimin?
<laughs>
Allah aşkına.
Peki bu ne?
<laughs>
Siz fall'u ne anladınız? Ben ben Allah.
Patladı. <laughs>
<laughs>
Bu da benim değil.
Bu ne?
Fall. Yani adam mantık.
<laughs> Kaydırak. Aa, ben beş verdim yanlışlıkla.
Pushed.
<laughs> Bak bu benimki. <laughs>
Bu kimin?
Benim.
Ciddi misin?
Vallahi benim.
Altı veriyorum. Bu ne lan? <laughs> Creeper koymuş bir de sonuna.
Are you gay?
<laughs> Bir verdim.
Ben de.
Bu ne lan?
<laughs> Ben de.
Benimki bile daha.
Bu ne?
Bu ne lan? Benimkini görünce hayran kalacaksın.
Oğlum bu ne? Oh. Allah.
Parkurda, parkurda öyle bir yaptım ki parkuru.
Bu ne?
<laughs> Benimki değil. Allah aşkına. Bu ne?
Bu ne? Ne yani ne?
Al, agaç. <laughs>
Bu ne? Niye yağmur yağıyor?
O onu anladı da. Hani bunu
Oğlum bunun tek yaptığı ağaç doğurmak.
bunu anladım da. O biraz önceki şey nedir?
Aynen.
Aç aç kemik tozu büyütürsün, anlarım. Ah bak bu benim, altı ver.
Süper be. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Adamlar parkurmu yapıyor.
Altı o patladı lan.
Altı verdin değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs>
Sonuncuyu.
Ben sen iki puan aldım.
<laughs> Yaşasın sonunculuk. Peki bu ne? Bu birinci olmuş.
Ee,
Evet arkadaşlar, <laughs> Kazma Amca'nın bir videosunda da <laughs> Kazma Amca'nın bir videosunda beraberdik.
bir de biz o kadar bir verdik.
Başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.